Divert etmek nedir? Divert etmek, bir uçağın uçuş sırasında planlanan varış noktasından farklı bir havaalanına yönlendirilmesi anlamına gelir. Bu yönlendirme, hava koşulları, teknik arızalar veya acil sağlık durumları gibi nedenlerle yapılır. Örneğin, yoğun sis veya fırtına gibi olumsuz hava koşulları bir uçağın planlanan havaalanına güvenli bir şekilde inmesini engelleyebilir. Benzer şekilde uçakta meydana gelen teknik bir arıza veya yolcular arasında yaşanan ciddi bir sağlık sorunu divert etme kararını tetikleyebilir. Divert etme sırasında pilotlar en güvenli ve en uygun havaalanına yönelirler. Hava trafik kontrolüyle koordineli bir şekilde çalışarak yolcuların güvenliğini en üst düzeyde tutarlar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak divert etme işlemlerinin güvenli ve sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak için gereken tüm önlemleri alıyoruz. Çünkü divert etmek, uçuş güvenliğini sağlamak için yapılan kritik bir işlemdir.